Kavurma koydum tasa, ağam yar, paşam yar, doldurdum basa basa, hadi gel gel, doldurdum basa basa, hadi gel gel. Benim yarim çok güzel, ağam yar, paşam yar, azıcık boydan kısa, hadi gel gel, azıcık boydan kısa, hadi gel gel. Şimdi sen olmadan burada düğün olmaz. Kavurma olmadan da düğün olmuyor.
Düğün olmaz. Bizim burada.
Gürcü kavurması olmayan bir düğün yok. Şimdi Gürcü kavurmasının malzemelerini sayıyoruz. Soğan var. O ilerideki ne?
O çekilmiş ceviz, özleştirilmiş
Benim az önce yaptığımda.
Ha.
safranayla beraber.
Ha, onunla dövdüğümüz ceviz.
O kurnazlık yapmış, evden dövüp getirmiş.
Evet, ben o. Evet.
Buyurun. Şimdi intikam alıyor burada.
Şimdi, şimdi e, e, onun gibi burada uğraşacağım ama uğraşacağım onun gibi.
Sen onu öyle yaparsan o da sen yemek yaparken bunu yapacak.
Ben evde çektim, getirdim hazırını.
Diyorsun yani.
Evet ama ben soğanı döveceğim şimdi, çek, doğrayacağım.
Ee,
O soğanı doğramış getirdim.
neyse yemeği anlatırken bir şey de yapmak lazım yani.
Evet.
<laughs> Şimdi soğanımız var. Dövülmüş orada malzememiz, biraz önce hazırladık.
Evet, cevizimiz. Evet.
Cevizimiz var.
Biber salçası. Onu evden kendim yaptığım biber salçam.
Biber salçası. Ne güzel görünüyor ama. Tereyağı, karabiber, kinzi.
Tereyağımız, evet, karabiber. Kinzimiz, Gürcü. Bu da mısır unumuz. Lakin bunu ince elekten eliyorum.
Niye koyu?
Çok ince bir elem var. Ondan eleyip tereyağında kavuruyorum bunu.
O yüzden bu renk helva gibi olmuş.
Evet, bu renk helva yenir yani, helva gibi çok güzel.
Oh, tereyağlı.
Çok nefis.
Tereyağlı kavrulmuş ince mısır.
Onsuz olmaz kavurmamız.
Et ne eti?
Et de dana etidir, inek eti fark etmez.
Çok uzun sürdüğü için önceden kavurmuş Şükran abla.
Fark etmez. Evet. Önce biraz evet alazladım etimi.
Biraz vakit alıyor çünkü. iki saat mi pişmesi lazım öncesinde?
Evet. Evet, evet. Kimi etler ister.
Şimdi hazırlamaya başlıyoruz kavurmayı. Düğünlerde ee, cemiyete gelenlerin, düğüne gelenlerin e, en çok sevdiği kavurma için ilk işlemimiz soğan doğramak.
Evet. Evet.
Soğanları doğruyoruz. Sonra tabii soğanları doğruyoruz.
Başlayabilirim.
Ardından kavuruyoruz.
Evet.
Cilveli.